Felsefe. Kulağa biraz korkutucu, biraz da karmaşık geliyor değil mi? Peki ya size felsefenin aslında gündelik hayat için bir kullanım kılavuzu olduğunu söylesem? Hadi gelin bu kılavuzu birlikte açalım ve felsefenin o soyut dünyasını herkesin kullanabileceği pratik bir alet çantasına dönüştürelim.
Bakın, ünlü filozof Wittgenstein ne diyor? Felsefenin esas görevi, sineğe şişeden nasıl çıkacağını göstermektir. Ne kadar güçlü bir metafor değil mi? Yani Wittgenstein'a göre felsefe, öyle raflarda tozlanan teoriler yığını falan değil. Tam tersine, hepimizin zaman zaman hissettiği o zihinsel sıkışmışlık anından, o labirentten çıkış yolunu gösteren bir rehber.
Peki bu şişe neyin nesi? Aslında hepimiz o şişenin ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. Bazen kendimizi bir cam kavanozun içinde çırpınır gibi hissetmiyor muyuz? Hayatın o büyük soruları, kafamıza kazınmış varsayımlar, toplumun beklentileri hepsi bir araya gelip zihnimizde bir labirent kuruyor. İşte tam o anda Wittgenstein'ın bahsettiği o sinek biz oluyoruz. Çıkmak istiyoruz, çırpınıyoruz ama çıkışı bir türlü bulamıyoruz.
Felsefenin başlangıcına gidelim mi? Her şey aslında o sıkışmışlıktan önce çok daha temel bir duyguyla başlıyor. Merak. Hani şu meşhur hikaye vardır ya, Thales ve kölesi. Köle gözü hep yerde çukurlara düşmemeye, yani hayatta kalmanın o anlık pratik dertlerine odaklanmış durumda. Thales ise, Thales'in gözü yıldızlarda. O bu evren neyin nesi diye soruyor. İşte felsefe tam da bu soruyla, bu başını gökyüzüne kaldırma anıyla başlıyor. O basit ama devasa merakla.
Peki tamam, Thales'in o çocuksu merakından Wittgenstein'ın şişeden çıkma rehberine nasıl geliyoruz? İşte aradaki köprü, felsefenin bize sunduğu o muhteşem alet çantası. Bu çanta, o büyük sorularla başa çıkmamız ve sıkıştığımız şişeden bir yol bulmamız için bize üç temel araç veriyor. Zihnimizi bileyen, düşüncelerimizi şekillendiren bir alet çantası gibi düşünün.
Peki, ne var bu çantanın içinde? Üç temel aracımız var. Birincisi inşa etmek. İkincisi açıklık getirmek. Ve üçüncüsü sorgulamak. Haydi bakalım şimdi bu alet çantasını şöyle bir açalım ve her bir aracın ne işe yaradığını tek tek görelim.
İlk aletimiz inşa etmek. Felsefenin belki de en iddialı, en büyük oynayan yüzü bu. Filozoflar burada adeta bir mimar gibi çalışıyor. O dağınık, karmaşık görünen gerçekliği alıp onu açıklayan devasa, tutarlı sistemler inşa etmeye çalışıyorlar. Mesela Platon çıkıp diyor ki her şeyin aslı idealar dünyasındadır. Atomcular diyor ki hayır, her şey atomlardan oluşur. Amaç ne? Gördüğümüz o sonsuz çokluğun arkasındaki tek bir temel ilkeyi, her şeyi açıklayan o anahtarı bulmak.
Gelelim ikinci aletimize, açıklık getirmek ya da benim sevdiğim tabirle Sokrates modu. Sokrates'in derdi büyük sistemler kurmak değildi. O, Atina sokaklarında dolaşıp en bilge geçinenlerin yakasına yapışırdı. Bir generale gider, cesaret nedir diye sorardı, bir siyasetçiye adalet nedir diye. Ve sonunda ne olurdu biliyor musunuz? O her şeyi bildiğini sanan insanlar aslında hiçbir şey bilmediklerini anlarlardı. İşte bu araç bir neşter gibi. Düşüncelerimizi kesip biçerek kavramların içini temizleyip bize netlik kazandırıyor.
Ve üçüncü, belki de en asi aletimiz sorgulamak. İşte felsefenin o rahatsız edici yanı burada devreye giriyor. Bu aletle bize doğru diye sunulan her şeyi, o sorgulanamaz denilen güç yapılarını, ideolojileri mercek altına alıyoruz. Mesela Foucault'un iktidar bilgi kavramı. Der ki, bilgi asla masum değildir, her zaman bir iktidar ilişkisinin parçasıdır. Yani bu araç bize durup şunu sorduruyor. Bir dakikaya, ben neden böyle düşünüyorum? Bu düşünce bana nereden geldi?
Tamamdır, alet çantamız hazır, inşa ediyoruz, netleştiriyoruz ve sorguluyoruz. Peki bu güçlü aletlerle hangi büyük sorunların, hangi devasa soruların üzerine gidebiliriz? Gelin felsefenin geleneksel olarak uğraştığı üç temel alana bir göz atalım.
Ve karşımızdaki ilk devasa soru, gerçeklik nedir? Yani bu gördüğümüz, dokunduğumuz dünya her şey mi? Yoksa perdenin arkasında bizim göremediğimiz başka bir katman mı var? İşte bu soruların peşine düşen alana metafizik diyoruz. Ve tabii ki o büyük teorileri kuran, inşa etme aracımız burada tam gaz çalışıyor.
Diyelim ki bir gerçeklik var. Güzel. Peki biz bu gerçeklik hakkında neyi bilebiliriz ve nasıl bilebiliriz? Bilgimizin kaynağı ne? Gördüklerimiz mi, duyduklarımız mı, yoksa sadece aklımız mı? İşte bu sorular da bizi epistemolojiye, yani bilgi felsefesine getiriyor. Bilgi dediğimiz şeyin ne olduğunu anlamak, sınırlarını çizmek için açıklık getirme ve sorgulama aletlerimizi sonuna kadar kullanıyoruz.
Ve sonunda her şey gelip belki de en önemli, en hayati soruya dayanıyor. Peki tüm bunlarla ne yapacağız? Nasıl yaşamalıyız? Tek başımıza bir birey olarak doğru olan ne? Peki ya hep birlikte bir toplum olarak adil bir düzeni nasıl kurabiliriz? İşte bu sorular bizi etik ve siyaset felsefesine götürüyor. Ve burada, burada alet çantamızdaki üç araçla birlikte tam kapasite çalışmak zorunda. Yeni bir düzen inşa et, adalet gibi kavramlara açıklık getir ve mevcut düzeni korkusuzca sorgula.
Şimdi tüm bu büyük ve biraz da soyut görünen sorulardan sonra en başa geri dönelim. Hani o şişedeki sinek vardı ya, işte bu alet çantasının somut elle tutulur değerine. Ne işimize yarayacak bütün bunlar?
Felsefenin değeri aslında iki katlı. Birincisi bireysel, yani kendi kişisel şişemizden çıkmamıza, o zihinsel düğümleri çözmemize yardım ediyor. Ama bir de toplumsal bir değeri var. Bizi toplum olarak içine hapseden çok daha büyük bir şişeyi, o kutuplaşma duvarlarını kırmamız için bize bir yol haritası sunuyor.
Peki ne bu toplumsal şişe? En kalın duvarın neyle örülü? Tabii ki o meşhur biz ve onlar ayrımıyla. İnsan doğası bu, kendimizi güvende hissetmek için bir gruba, kolektif bir kimliğe sığmaya eğilimindeyiz. Ama bu, kaçınılmaz olarak dünyayı ikiye bölüyor. Bizden olanlar ve diğerleri, yani onlar.
Ve bu kimlikler her şey olabilir. Feminist, Hristiyan, Amerikalı, milliyetçi, sosyalist ya liste uzar gider. Tehlike nerede başlıyor biliyor musunuz? Bir gruba ait olduğumuzda kendi bireysel düşünme yetimizi o grup kimliğine kurban etme riskimiz doğuyor. İşte felsefenin o sorgulama aleti tam da burada devreye giriyor. Bize gözü kapalı bir şekilde biz demeden önce bir dakika ben ne düşünüyorum diye sorma cesaretini veriyor.
Ve böylece en başa Wittgenstein'a geri dönüyoruz. Felsefenin esas görevi sineğe şişeden nasıl çıkacağını göstermektir. Bakın, felsefe size hazır cevaplar vermez. Size ne düşüneceğinizi asla söylemez. Bunun yerine çok daha değerli bir şey yapar. Size nasıl daha iyi, daha net ve daha özgür düşüneceğinizin aletlerini verir. Kendi zihinsel labirentinizden de, toplumun sizi hapsettiği kutulardan da çıkma gücünü sizin kendi ellerinize bırakır. Ve şimdi tüm bunlardan sonra soru size dönüyor. Sizin şişeniz hangisi? Sizi zihinsel olarak sıkıştıran, özgürce düşünmenizi engelleyen o görünmez duvarlar neler? Ve daha da önemlisi, artık elinizde bu alet çantası varken o şişeden çıkış yolunu bulmaya hazır mısınız?